Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşem Ece kanalı hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arıgillerle birlikte Rivals oynuyoruz.
Yaşasın.
Arkadaşlar şimdi takımlar belirli ama benim bir takımım yok. Ben bir Ayaz'ın takımında bir de abimin takımında olacağım. Sürekli değişecek yani. O zaman hemen
He.
Tamam girelim.
geçin. İlk kimde başlamamı istersiniz?
Hemen girelim.
Sen seç.
Bize gel, bize gel, bize gel, bize gel. Ya da sen seç hadi.
Tamam, ilk annemlere gideyim.
Ayaz gir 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 gir, geç kalma. Heh, tamam.
Başlat abi.
Başlıyor. Haydi bakalım.
Tamamdır.
Arkadaşlar bu arada ben Rivals'ta kendimi birazcık geliştirdim.
Şeyleri bir dakika. Hemen söyleyeyim, şeyleri şey yapmak yok.
Durun.
Bekleyin.
Bu Big Arena'yı kapatalım.
Köprüde oynayalım.
Tamam, köprüde oynayalım o zaman.
Evet. Köprü yol ayrımını da kapatalım. Yol ayrımını da tıklayın. Tamam. Şimdi silahları kapatmak yok. Silahları lütfen hiç kimse kapatmasın. Kapatmayın silahları.
Tamam.
Tamam.
Kalsın bütün silahlar. Bak ya, kim kapattı onu? Kapatmayın. Kapatmayın.
Heh, heh.
Bakın. Discord'dan yazdım.
Bakın.
Kapatanı ne yapacağımı Discord'dan yazdım ona göre.
Hı.
Şimdi geliyor.
Hadi bakalım.
7 saniye kaldı. Başlıyor. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Bak hala kapatıyorlar ya.
Kimse de yok o silahlar zaten ya.
Aleyna ama belki karşıdaki takımın rakibindekini kapatmak istiyor olabilirler.
Olsun. Şimdi hadi bakalım. Hazır mısınız?
Hemen şöyle başlayalım.
Başlayın. Şimdi bakalım Ayazların takımı mı güçlü, bizim takım mı güçlü? Ana ne oldu lan? Beni keskin nişancıyla yok etmiş. Ya olmaz ki, yok, vazgeçtim ya.
Ayaz sniper'la.
Keskin nişancıyı yok edin işte, oynamadan bitti.
He, tamam tamam.
Haksızlık.
Evet işte Aleyna, keskin nişancı öyle bir şey.
Ya çok saçmaymış ya. Tamam, bundan sonra keskin nişancıyı yok etmeyeni keseceğim.
Aleyna sinir on.
Evet ya. Oh, oh olsun sana. Oh olsun sana. Oh olsun.
Easy.
<laughs> Ayaz.
Kim kaldı? Kim kaldı karşıda?
Hiç kimse. Aa, bu arada Defne de burada arkadaşlar.
Bitti. Tamam. Evet, Defne bizim takımda değil mi şu an? Defne, ben, Efe, Ece.
Evet, Defne bizde şu anda.
Nazo gitti. Ona.
Aa, sniper kullanırsam var ya, şöyle doldurayım.
Tamam.
Oha, ne ara
Aha.
Çok iyi, çok iyi, çok
bitti.
Güzel.
iyi.
Ece sen öbür takıma geçersin <laughs> öbür turda. Biz böyle çok güçlü olduk. Şimdi 2-0 yeniyoruz.
Her şeyi abim yapıyor var ya.
Şöyle.
Tıkır tıkır öldürüyor.
Bana sniper işlemez, tutturamazsın. Yok öyle.
Ah be!
Şöyle.
<laughs> Keskin nişancıyla aldı beni.
Çok easy. Çok easy.
Ayaz yaşıyor o zaman.
Tam keskin nişancıyı da alsın ya keskin nişancıyı. Onunla bile öldüremiyor.
Hoppa.
Alsın, vazgeçtim. Alabilir.
Hı.
Al.
Aha.
Ayaz zaten rakibin istediğini alabilir ki, sen mi karar veriyorsun <laughs> rakibininkine?
Yok ya, şey en başta çok sinir olmuştum da.
Şöyle. Tamam, çok az canı.
Nereye gitti o be?
Çok az canı.
Üçünü
Çok iyi.
<laughs>
de öldürdüm var ya, çok iyiydi.
Çok iyiydi. Evet. Maç puanı.
Bu tur favori turumdu.
Hazır mısınız? Şimdi.
En çok kill bende var halen.
Ama hoksuzluk diyor.
Hohsuzluk mu? Hohsuzluk olur mu ya? Almışsın nişancıyı, hohsuzluk diyorsun.
Şöyle.
Kendi adamıma vuruyorum ya. Aha.
Tamam.
Yaşasın! Yaşasın.
Easy.
Bitti.
Çok güzeldi.
Bak bak poza bak şimdi. Bak Aleyna puf. Defne'ye bak yerde.
Vay.
Çok iyi bu arada poz.
<laughs> Evet.
Çok iyi.
Şimdi ayrıl diyelim. Hadi gelin tekrar gidelim. Bu sefer Ece o tarafa gir. Gelin bakalım. Heh.
Geleyim. Bakalım bu turda nasıl olacak?
Efe bizden bir kişi eksik. Kim eksik? Ha yok bu kadar değil mi? Yok kim eksik?
Evet 3. 3 kişi Aleyna. Bir tane takım 3 oluyor.
Hayır
Biri çıktı galiba.
Durun.
diğeri 4 kişiydi. Oradaydı gelemedi.
Kim?
Biri çıkmıştı.
Ceren. Ceren gelemedi.
Tamam oyun alanını seçelim. Hadi bakalım.
Zaten Ceren Ayaz'ın takımında Aleyna. Aha, istediğinizi şey yapabilirsiniz.
Şeyleri evet.
Bunu Ayaz kullanıyor. Bunu banlamayacağım.
Araçlardan bir şey mi anladınız? Bak ya. Tamamdır. Güzel. 10 saniye sonra başla. Hızlandı şimdi. Bakayım.
Hadi bakalım.
Çok merak ettim bu bölümde ne olacak? Efe hazır mısın oğlum?
Hazırım. Hadi bakalım.
Kanka ölümüne kankayız tamam mı? Haydi.
Tamamdır.
Burada sniper oynanmaz diyor.
Evet burada sniper zor. <laughs> Ne oldu Ayaz? <laughs> Sniper'ı kullanamadın mı? Aa! Aa! Hayır ya.
Hayır.
Yat aşağı anne.
Nazo beni mahvetti Efe. Geldim ben. Üçü birden bana saldırdılar.
Oh, oh.
Çok iyi oynuyorlar ya.
Oh.
Hadi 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 Efe. Defne aha.
Aha. Hadi.
Aha Efe de Dastera'yı aldı Efe. Solda. Solda. Heh.
Hadi Nazo. Yes!
Hayır ya. Hayır
Arkadaşlar
Güzel gidiyordu.
ya.
her gittiğim takım kazanırsa bu arada çok iyi olur ha.
Vallahi Ece şansın öyle oldu ha. Başladı. Haydi.
Efe bir şey yasaklıyor ama diyor Hankeri.
Ne alaka, hiçbir şey yasaklamıyorum.
Hayır.
Evet ya.
Annem. Hayır.
Evet, niye
Aa, hayır.
Hadi Nazo, Nazo, hadi hadi Nazo.
buraya geliyor? Ölmek mi istiyorsun? Ölmek mi istiyorsun ha?
Helal.
Ölmek mi istiyorsun? Ha?
<laughs> Nazo kaldı Efe. Gene cici olma Nazo'ya. Onun canı daha şey.
Olmam tabii.
Nazo'nun canı full.
Evet Efe. Uzaktan şey yersen yandın.
Hoppa.
Yes. Bu
Hoppa.
Ayaz direkt dalma Ayaz.
destere çok güçlü ya.
Direkt dalma.
Destere çok güçlü.
Bekle.
1-1 olduk.
Bekle dayı.
<laughs> Efe testereyi aldı.
Şöyle.
Yes.
Ece'nin canı çok az anne. Ece'nin canı çok az. Aa bu kim?
Anne sana gıcık oldum 2 turdur.
<laughs>
Şimdi sana göstereceğim. Yumrukla öldüreceğim seni. Seni yumrukla öldüreceğim.
Tamam hadi. Ay. Korkuyorum Ece şimdi benim üstüme saldıracak diye. <laughs>
<laughs>
Ay hayır hayır hayır. Kaç kaç.
Ha!
Hoppa.
Ay gittim. Nazo hadi Nazo.
Bir kişi kaldı. Hadi anne yaparsın.
Kim kaldı? Kim kaldı?
Naju.
Haydi.
O testere sende mi Nazo'da mı?
Ben de.
Aa!
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir sonraki tur testereyi yasaklayalım.
Evet evet testere yasak.
Ne alaka ya?
Testere. Oğlum Efe çok şey oldu ama testereyi kullanma. Öbürünü silahla kullan. Heh, tamam. Haksızlık oluyor.
He tamam.
Gel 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 gel. Sen anne kaşınıyorsun ha.
Öyle.
Yes be.
<laughs>
Var ya istediğiniz gibi öldürün ha. Umurumda değil.
İntikamını aldı.
İntikam soğuk yenilen yemektir anne. Var ya bir şey diyeceğim.
Oo, Ece beni öldürdü. Heh.
Karşıya birisini alalım. Defne falan bize gelsin. Abim kendisi çok güçlü zaten.
Sadece Efe ile ben olalım. Defne de size geçsin.
Testereyi kullanma dediğimize rağmen kullanıyor zaten arkadaşlar.
Efe
Ayaz'a bak
Hile
testere.
0 kill.
hurda.
Ayaz 0 kill. Hiç oynamamış bu el.
Efe testere yok. Efe testere yok.
Tamam.
Ama ne?
Ya canı çok az.
<laughs>
Nasıl rica ediyorum şu annemi alır mısın? Ha bak orada.
Ah canı çok az.
Aldı. <laughs>
Oh!
Ay. Kuzum ya. Seni öldürmek çok eğlenceliydi.
Hadi hadi hadi. Hadi vur. İşte bu be. Helal olsun sana.
Oo. Defne de oraya giderse biz nasıl kazanacağız?
Defne bize gelsin. Ya da şöyle yapalım ya da şöyle yapalım.
Efe ikimiz yapabilir miyiz?
Ben abimlere geçeyim.
Tamam bir dakika, Efe ile Ece olsun. Diğer herkes hepimiz olalım. What?
Oo güzel, tamam.
Tamam haydi bakalım.
Beğendim.
Ya da Ayaz'la Ece olsun, hepimiz olalım. Ay olmaz. Geçebilir miyiz? Tamam gelin buraya. Efe ile Ece bu tarafa geçsinler. Herkes buraya gelsin. Nazo gel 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 gel. Ayaz gel.
Ceren gel.
Efendim ben siz hepiniz diyor ya.
Yok ya. <laughs> 10 tane koysak. Ceren gel.
Başka? Ceren öbür taraf Ceren.
Ceren. Ay duymuyor galiba. Aha.
Ceren öbür taraf Ceren öbür taraf Ceren.
Ceros.
Öbür tarafa mora geç Ceren.
Koş.
Mora.
Aha duyuyor. Hala duymuyor. Ya geldi. Yavaş yavaş gel. Ay yok.
Heh.
Heh, gel.
Ceren mora.
<laughs>
Ha.
Geldi tamam.
Tamamdır.
Hı, tamam.
Başladık.
Şimdi şunu yasaklayalım, bunu oynadık.
Bunu az önce oynadık.
İkisi de güzel ya.
Ondan sonra
İskele de güzel, inşaat da güzel.
Dogs oynayalım bence, Dogs.
İskele mi? Tamam.
Testere
Efe.
hayır. Hayır, yasaklamayın.
Testere
Testere yasakla.
yasaklamayın sakın, abim olacak.
yasaklan. Nerede testere ya? Hayır, testere yasaklayın.
Ya yasakladılar ya abi.
Testere yasaklayın. Haydi bakalım. Ayaz.
Aa.
Güveniyorum size. Haydi. 9 saniye. 3, 2, 1. Başladı. Saldırın.
Haydi abi.
Neredeler acaba?
Abi.
Ay Efe çok kötü çatıdan vuruyor bana.
Ece direkt Ece cover alacaksın ki hemen ölme. Nasıl hemen oynayıp öyle dalıyorsun? Bak böyle oynarsan cover'lı.
Efe çatıda, Efe çatıda, Efe çatıda. Çatıda. Dikkat edin çatıda. Ayaz.
Hadi.
<laughs> Çok eğlenceli ya. Nazo çatıya çık. Ece görüyor musun ölünü?
Hadi. Evet.
Aha. Hadi hadi. Ah. At o bombayı.
Oo.
Heh. Ah, hayır öbür taraftaymış.
Hop.
Uçuyor abim. Abim uçuyor.
Nazo dikkat et.
Hop.
Bir tek Nazo kaldı.
Hadi. 1 ve 5 olacak eğer ki alırsam.
Ha?
Ah be. Nazo.
Yumruklayarak öldürdü.
Hayır tüfek daha iyi vuruyor Nazo. Tüfekle vur. O şeyle vurma.
Hadi bakalım.
Şimdi.
Haydi bakalım arkadaşlar. Daha şey olmalıyız. Ayaz çatılarda dolan çatılarda.
Ece, Ece, Ece gel buraya gel. Ece buraya.
Geliyorum.
Benimle oyna gel. La bak vuruyorlar, bak vuruyorlar, vuruyorlar. Bak çatılar, çatılar. Diğer çatılar. Gel gel Ece buraya gel. Açıkta durma. Ha birisi geldi buradan. Birisi geldi buradan. Birisi geldi buradan.
Tamam. Gel. Dur şunu ben.
Ha birisi geldi buradan. Birisi geldi buradan. Annemmiş.
Ya hayır ya.
<laughs>
Çok iyi canlarını götürdüm hadi.
Hayır ya.
Evet.
Ece aynen orada, aynen orada Ece.
Yes.
Aynen orada. Sarı binanın arkasındaydı.
Canlarını çok iyi götürdüm ikisinde. Devam edin.
Çok açık gösterme. Heh, oradalar. Ece niye reload yapıyorum burada?
Dur bekle.
Çabuk çabuk. <laughs>
Kasanın arkasında, kasanın arkasında. Bence yakın mesafeden yumrukla vur.
Ayaz aldı sniper'ı.
Daha şey olur. Canın çok az Ece.
Evet, Ayaz bir sniper'la bir tuş vurdu çünkü. Yes.
Ya of, şu sniper var ya.
Ece doşlayacaksın yememek için.
Güzeldi.
Ben nasıl yapıyorum? Bak sağ sol yapıyorum ki vuramıyor.
Tamam, sağ sol yapacaksın.
Sen şöyle.
Hadi. Arkadaşlar güveniyorum size. 1-1 olduk. Güzel.
Bak bak buradan gel. Ha buradalar. Buradalar, buradalar, buradalar. Çok fena geliyorlar, çok fena geliyorlar.
Bir de anne.
Kaç kişi, kaç kişi, kaç kişi?
Önden de.
Abi 5 ve 1 atacaksın yine.
Hayır atamam.
Ama Ece'yi çok sıkıştırdık Efe. <laughs>
Aha burada, aha burada, aha burada. Sen bir git lobiye.
Oo. <laughs>
Biri geliyor.
Oh.
<laughs> Ay biri daha geliyor.
Abi çok minnak canı kaldı.
Biri daha geliyor, biri daha geliyor. Biri daha geliyor.
Hadi.
Buradan gelecek. Buradan gelecek.
Ya çok az canı kalmış.
<laughs>
Yarıya indim. Hadi yaparsınız. Ayaz ölmüş.
Aha burada.
Ah.
Oo.
Hadi. Hayır.
Hayır.
Çok iyiydi. Aferin Defne.
Ya.
Çok iyiydi.
Yallah lobi diyor. Abi şimdi bak ölmeyeceğim. Şimdi izle.
2-1 oldu ama çok iyi savaşıyorsunuz gene.
Ece senin benle durman lazım. Bak arkada durunca hep ölüyorsun. Bak.
Ece'nin yanından ayrılma Efe. Bana tam tersi işte.
Hı.
Efe'nin yanından ayrılma Ece.
Geliyorlar. Biri geldi, biri geldi. Annemiş.
<laughs> Canını yarıya indirdim.
Anne canımı niye azalttın ya? Hani
Efe'nin canını yarıya indirdim.
Abi Nazo karşıda.
Nazo tam solda Efe. Git git sola doğru. Ah! <laughs> Yes! Aferin kız.
ya.
Nazo kaptı bu işi.
Abi. Tamam bir dakika şu anda bir şu.
<laughs>
Tamam.
3-1. Güzel ama oyun çok zevkli gidiyor. Farkında mısınız?
Oyun birazcık daha adaletli oldu bak.
Bunu almamız lazım.
Ben birazcık yine noob'um da.
Halletmemiz lazım.
Eğer devam edersek bir sonraki tur size Nazo'yu verelim.
Ayaz'ın canı çok azaldı.
Efe çatıda.
Tamam. Nazlı'nın canı çok az. Güvenin bana. Gerçi Ece değil mi? Güven bana Ece. Tamam şu bir. Tamam şu iki.
Abi Ayaz var şurada.
Nereye gelmiş o? Nerede? Ha gördüm. Gördüm.
Abi canı kalmadı Ayaz'ın artık. O kadar indirdim ki.
Oh hayır.
Tamam. Ha merhaba anne.
Ah be.
Abi Ayaz şuranın içinde.
Hadi bakayım.
Ah ya kazandılar. Bu turu kazandılar.
Tamam 3-2.
Çok iyiydi.
Bu sefer ölmedim, güzel.
Çok iyiydi bu tur.
Ben can indireyim, sen al abi.
Taba basıp istatistiklere baksanıza. Bildiğin yani oyunu yemişim.
Şimdi biz de seni yiyeceğiz Efe. Öndeyiz şu an 3-2. Farkında mısın?
La ne ara? Çok yedim. Gereksiz çok yedim.
Neredeler?
Ece kaç. Ece kaç. Çok fena geliyorlar.
Abi annemin canı çok az abi.
<laughs> Ece'yi acayip aldım ama ya. Ece.
Ben seni öyle bir alacağım ki sonraki tur gör.
Aha.
O buradan biri gelmiş. Buradan biri gelmiş.
Ay bir de keşke şey olsa, Rebirth olsa. Değil mi?
Evet vay olsa.
Aha. Nazo'ya bak. Nazo saldır. Gerçi Nazo'nun canı az. Ayaz hadi, Ayaz hadi. Elindeki sniper'ı bırak. Sniper çok zor. Bak yok
Tamam.
Ama sniper tek atıyor.
bırakmayacağım diyor. Ya 70 vuruyor. Tek atmıyor.
Neredeyse canı mesela abimin 47 canı var.
Evet.
Tık atabilir.
Defne geri çekil.
Uf abi yaparsın. Yaparsın.
Çok kıpırdıyor Ayaz. Vurman imkansız. İmkansız. Onunla mümkün değil. Ha?
Yanlış seçim yapıyor işte. Bana sniper kullanılmaz.
Evet. Tabii ki de. Durmuyor ki yerinde. Sniper'la yapamazsın. Aa yaptı valla.
Aa! Lan! Lan!
Aferin lan.
<laughs> Abi son tur.
Yes. Maç puanı. Bu sefer Efe'yi alacağım. Ece'ye hiç saldırmayacağım. Dermişim.
İnersen dövermişim.
Dur şuradan ilerleyelim.
Hemen çatılara çıkın. Pozisyon alın.
Abin az önce canı çok az.
Vur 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 vur.
Yeter!
<laughs> Önüme geldin ya.
Of! Arkadaşlar şu annemi bir karşıma koyun. Onun karşısına da beni
1 vs 1 yapalım mı bu turdan sonra?
yapalım.
Tamam.
Annem vs beni yapalım. Sizler de bizi izleyin.
Tamam.
Kimi göstereceğim ben.
<laughs>
Çok komik.
Ya ay valla. Hadi bulun şu Efe'yi.
Gelmeyin.
Gelme.
Ay deposu gitti.
Aha, Efe GG.
Lan ne ara yedim?
Şimdi annem vs beni koyun.
Round kazandık.
Beni koyun
Tamam.
Abi ne yapmışım?
annem vs.
1 vs 1 yapacağız.
23 kill almışım ya. 23 kill. Daha ne yapayım?
Tamam. Ben de şimdi dur. Share screen yapayım size. Tamam mı? 1 vs 1.
Hadi 1 vs 1 annem vs ben gelin.
Tamam. Gel bakalım. Nerede 1
23 kill ya.
Gel anne burada.
vs 1?
Gel.
İzleyin. Gel Ece.
2 1 başladı.
Başlatabiliyor muyuz?
Ay bunlar seçiyoruz. Tamam şunu seç. Ya da bu da olabilir. Fark etmez.
Hayır hayır, şunu gel. O çok kötü.
Şunu seçelim.
Tamam. Az önceki yer. İzliyorsunuz değil mi?
<laughs> Hadi hadi anne gelsene bir.
Aynen.
Lütfen gelsene anne. Arkadaşlar annemin bir gıcık olmuşum var ya.
Annem alacak. Bak annem alacak.
Ayak
Anne
Kendim şu an bir...
tıpırtısını duyuyor mu?
nereye kayıyor?
Aha yeri çıkıyor. Ay, yukarı çıktı. Hayır.
Anne vur. Anne vur. Gelecek. Anne vur.
Yat aşağı anne!
Aa, hayır ya. <laughs> Yumrukla öldürdü beni ya. Kaç round?
Var ya şu anda.
Yine 5 mi?
Arkadaşlar böyle bir sinir geliyor.
Rahat, kızım daha rahatlama.
Calm down.
Daha. Ay ne çabuk bitiyor bunun şarjörü ya. Ya bu yumruk vurma ya. Yumruk nasıl atılıyor?
Değiştiriyorsun mouse'una böyle şey yapıyorsun oradan yumruk.
Şu mu? Ha, tamam tamam. 3 numaraymış.
Göreceğiz.
Anne sen ona yumrukla vur bence. Daha iyi kolay olur senin için.
Vallahi ya. Gidip döveyim şunu bir yumrukla.
<laughs> Arkadaşlar şimdi anladık. Herkes benim canımı indiriyor. Annem de o ara tak diye vuruyor.
Vallahi ya. Hayır ya.
Okey.
En başta en son vurduğumda işte öyle yapmamıştım. Başlamış ya. Bu round niye böyle çabucacık başlıyor? Ay tutturamadım ya.
Anne kayman lazım. Kayacaksın, kayacaksın.
Evet ya. Of, of.
<laughs> Annem de sinirlendi.
Hemen kayıp kaçman lazım.
Nasıl bir his anne? Aynı kişi tarafından 10, 20, 30, 40 defa öldürülmek.
Ece. Ay Ece çok gıcık bir hismiş ya. Nefret ettim. Yapma söylesenize.
Arkadaşlar artık son seferde annem öldürdüğünde gördünüz mikrofonun içinden hani mesela yeter diye bir bağırdım.
Başladı diye. Neredesin Ece? Bakayım ayak tıpırtısı geliyor mu?
Nereye bakarsan oradayım.
Bir yerlerden tıpırtısı geliyor ama kendi yok.
Arkalayacak gibi. Hayır.
Bir tane vurayım ya.
<laughs> Yumruklama.
<laughs> Vurdum!
Ay!
Yaşasın.
Ay!
Ne?
Çok fena.
Gülmekten. Şimdi göstereceğim arkadaşlar.
Ha.
Birazcık 5-1 olsun. Hadi bakalım.
5-1 olmaz. 5-1'de maç biter.
Evet işte 5-1 olacak.
Nereye kaçtı bu? Dur şunu ben yumruk yapayım da. Aha sesi geldi.
Bir dakika ses kasmam lazım.
Aa! Arkamdan vurdu beni.
<laughs>
Nerede bu? <laughs>
Kayıyorum. <laughs> Ay çok eğlenceliydi.
Güzeldi. Eğlendim. Evet ben de eğlendim. Güzeldi.
Arkadaşlar var ya, ay içimin yağları eridi.
Oo iyi olmuş Ece. Bir şey diyeceğim. Biz bunu bütün bölümlerde yapalım ya. Heh, şuradan ayrıl diyeyim.
Evet.
Heh.
Çok güzeldi.
Hadi gelin bitirelim şimdi. Çok güzeldi evet.
Çok mutlu oldum arkadaşlar. Umarım sizler de videomuzu izleyerek eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bay bay.
Hoşçakalın.